Merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalıma. Terazi Burcu için dört Haziran Terazi Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Evet arkadaşlar, ne zaman dinlerseniz, hani dört Haziran diyoruz ama <laughs> ne zaman dinlerseniz o zaman geçerli olsun. Zamansız zamana olsun. Hadi bakalım, kolektifin geneline olsun, zamansız zamana olsun. Bu da Terazi Burcu'nun en yüksek hayrına olsun. Haydi bakalım, alalım niyetlerimizi. Bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Evet. Evet. Şimdi hiç sevmediğim bir fincan ama inşallah görünüyordur. Şimdi çok büyük sıkıntıları. Şimdi bak, uzun zamandır böyle oldukça büyük sıkıntılar yaşadın. Şu anda hala bir takım sıkıntıların var ama çok büyük bir kısmını atlatmışsın sıkıntılar. Hani çok böyle zor zamanlarda kaldın, çok böyle içinden çıkamadığın durumların içerisinde kaldın. Ama şu anda çok güzel fırsatların geleceği, böyle nasıl diyeyim sana, çok güzel fırsatlar gelecek. Çok böyle hani hayatında çok değişimler, dönüşümler, çok güzellikler olmaya başlıyor. Belki yeni iş teklifleri alabilirsin ya da yeni başlangıçlar yapacağın çok güzel bir döneme giriyorsun. Hemen burada bak, şimdiki zaman ya, hemen burada bir uçak çıkmış. Demek ki çok hızlı gelişmeler olacak ya da sen yurt dışı ile alakalı bir takım işler yapıyorsan yurt dışına gitmek gibi durumların olabilir. Etrafın tertemiz, aydınlık. Hanenin içinde ufak bir kalabalık var. Şimdi böyle Ee, şimdi bak ne diyor iş hayatında. Şimdi sen iş hayatına odaklı olacaksın. Zaten böyle aslında çalışmayı falan da seven bir insansın. İş hayatına odaklı olacaksın. Ancak böyle hani böyle nasıl söyler, ters giden işlerin var ya, ters giden, yolunda gitmeyen, sıkıntılı işlerin kendiliğinden yoluna girmeye başlıyor ve sen bile buna şaşıracaksın. Hayatında artık her şey yavaş yavaş netleşmeye başlıyor. Bir üç ay sonrasında her şey tamamen kopacak ya da her şey tamamen devam edecek. Şimdi kötü bir ilişkin var. İstemiyorsun o ilişkinin içinde olmayı. Sana acı veriyor, sana sıkıntı veriyor. Artık oradan çıkmak istiyorsun. O zaman senin için yeniden başlangıç, yeniden doğacağın, yeniden başlangıç yapacağın, hayatında bir takım şeylerin netleşeceği güzel bir zamana giriyorsun. Evet, yeniden doğacaksın resmen. Yani böyle çok başarılı olacağın bir zamandasın. Gizli bir takım gerçekler, gizli saklı bir takım gerçekler, bunların hepsi ortaya çıkıyor. Şimdi bu hani gezegen dizilimleri bilmem ne falan var ya, onlar bize gizli kalmış gerçekleri ortaya çıkar. Sizin de hayatınızla ilgili gizli saklı şeyler varsa bunlar da ortaya çıkabilir. Çok, o yüzden çok dikkatli olun, size bir uyarı.
Evet, ciddi ve kalıcı bir iş bulmak gibi bazı durumların olacak. İş hayatında gerçekten çok güzel başarılar elde etme, etmek için destekleniyorsun, edeceksin. Çok da kıskanılıyorsun. Etrafındaki insanlar tarafından çok da kıskanılacağın bir dönemdesin. Bak çok şanslısın. Çok böyle kısmetlerin artıyor. Etrafında çok insanlar var. Çok sosyalleşeceğin güzel bir zamandasın. Ancak çok da kıskanılıyorsun. Yani böyle eğer bir takım hobilerin varsa bunlardan bunları meslek haline getirip bunlardan çok paralar kazanabilirsin. İş, sorumluluklar konuları ile ilgili birazcık artışlar var. Eğer senin evcil hayvanın varsa e, onun sağlığıyla alakalı bugüne kadar biraz zorlanmış olabilirsin. Ama bugünden itibaren biraz evet düzelmeye başlamış ama o senden çok böyle ilgi ve sev, ilgi, sevgi ve şefkat bekliyor. Şimdi sen adaletli olmak zorundasın. Senin için adalet her şeyden önemli olmalı. Şurada görüyor musun? Kocaman bir deniz kızı çıkmış. Maddi açılardan çok rahatlayacağın, çok kısmetli olacağın bir zamandasın. Dediğim gibi şu andan itibaren adalet senden yana tecelli etmeye başlıyor. Şimdi böyle evet adaletten şaşma. Sen zaten adil bir insansındır. Her zaman da adil davran. Evet. Şimdi sen bir kendini yenileme sürecine girmişsin. Bu ara bu süreçte işine konsantre olma zamanı, ilişkili konuların da eğer problemler varsa bunlar da kendiliğinden düzelmeye başlıyor zaten. Kendiliğinden düzene girecek. Ama sen bu arada sen fevri davranışlarda bulunma, fevri olma, öfkeli olmamaya özen göster. Yani bu arada çok zorlanıyor olabilirsin. Gerçekten çok zorlandığın dönemlerden geçiyor olabilirsin. Yani böyle sanki bütün işler üstüne yıkılmış gibi hissediyor olabilirsin. Aşkta yani böyle ya da bambaşka işlerle e, uğraşıyor olabilirsin. Birazcık hayatında bir tık karışıklık olabilir. Özel hayatta evet kavgalar, tartışmalar olabilir on üç Haziran'a kadar. Ama böyle hani böyle eşinle birbirinizi artık tahammül edemeyecek seviyeye gelmiş olabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, ne yap? Sakin kal. Bu ara biraz ayak sağlığına dikkat et. Özellikle ayak bileklerinde çok ağrılar, şiddetli ağrılar hissedebilirsin. Ayaklarına, bileklerine dikkat et. Ama çok şanslar var, çok fırsatlar var. Ee, evlilik ve aşkla, aşkla ilgili dediğim gibi e, bu Haziran'ın başlarında kavgacı olmamaya çalış. Biraz kavgacı olabilirsin. üç, üç diyorum, on üçüne kadar ilişkilerle ilgili dediğim gibi sakin kal. Sağlığına dikkat et.
Ee, bu Haziran sana böyle kendini çok güzel ifade edebileceğin, işlerle ilgili çok güzel sonuçlar alacağın, e, sağlık konularında inşallah çok güzel iyileşmeler, güçlenmeler, kuvvetlenmeler yaşayacağın güzel bir dönem getiriyor bu Haziran sana. Ancak bunun yanı sıra çok kıskanılacaksın, çok çekilemeyeceğin zamanlardasın. Eğer bebek sahibi olmak istiyorsan bir bebek sahibi olabilirsin. Ya da istemiyorum ben bebek diyorsan yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir dönemde olabilirsin. Şuradaki kalbi gördün mü? Aşk konularıyla ilgili de bir takım gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi böyle eğer hayatında biri varsa ve sen uzun zamandır onunla görüşemiyorsan ve bu kişiyle gerçekten görüşmek istiyorsan, bir arada olmak istiyorsan bununla alakalı da yakın zamanda bir iletişime geçeceksin. Ancak böyle bak gördün mü? Bak kafa kafaya vermişsiniz resmen şurada bak. Bak görüyor musun? Hemen böyle aydınlık, hanenin içi aydınlanıyor, temizleniyor. Burada bir, bir tane, buradasın, burada bir tane bayanla böyle o bayan şef gibi, müdür gibi, amir gibi biri olabilir. Arkasına yaslanmış, kollarını bağlamış, sen ona böyle bir şeyler anlatıyorsun, o da seni dinliyor gibi. Fakat o birisinin kafasının üzerinde çıkmış. Sanki başka biri de onunla alakalı konuşuyor. Sen de bunu duyacaksın. Hemen burada bir ev değiştirmek, ev taşımak, ev yenilemek gibi bir durum olabilir. Ya siz böyle evinizde tadilat, tamirat, bu tür işlere, belki boya badana tadilat, tamirat gibi işlere başlayacak olabilirsiniz. Ya da böyle bir taşınmak, ev yenilemek, ev değiştirmek gibi. Şu saatten sonra sen kendi hayatını kendin çizmek istiyorsun. Hani böyle hayatında biri olduğu için belki değil ama kendine yeni bir yol çizmek istiyorsun. Ve bu yeni çizeceğin yolda sadece istediğin insanların olmasını, sadece istediğin insanlarla yürümek istiyorsun. İnşallah bu senin yeni yolu için kapılar açılmış, aydınlık kapıların var. Hani birbirinize tahammül edemediğiniz insanla artık e, bu ilişkiyi sürdürmek zorunda da kalmayacaksın gibi görünüyor sanki. Hadi bakalım kart çekelim bir de. Bakalım kartlarımız bizim için neler söyleyecek sevgili teraziler. Arada terazi terazi diye söylemem gerekir aslında, daha iyi olur ama unutuyorum, kusura bakmayın. Bir başta bir sonda söylüyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve bana eğer beğeniyorsanız, bana destek olmak isterseniz beğenileriniz ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Çünkü ne kadar beğeni ve yorum alırsam o kadar etkileşime giriyormuşum. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. Bir yenilenme dönemindesin diyor. Evet, bir yenilenme sürecine giriyorsun. Böyle iş konularıyla ilgili ya da hayatınla ilgili bir farklılık arayışına girmişsin. Bir, şöyle ki sen çok planlı hareket eden bir insansın aslında. Evet, çok planlı hareket ediyorsun. Evet bak bir, birazcık böyle zihinsel gelgitlerim var. Kafanın içinde böyle hani iniş çıkışlı diyorum ya, kafanın içinde sürekli zihinsel gelgitlerim var. Birilerinden şüpheleniyorsun ama önümüzdeki günlerde bu şüphelerle ya da bu zihinsel gelgitlerle alakalı çözüm yolları bulacaksın. Hanenin içinde biraz huzursuzluklar ve evet biraz fevri davranışlarda bulunma. Bu aralarda biraz kararsız kalmışsın. Hayatındaki insanla olabilir ya da böyle bak bir son ve bir bitiş yaşanacak. Ama şöyle ki her son, her bitiş yeni bir başlangıçtır. Bunu da unutma. Yani bir şeyler bitti diye üzülmenin anlamı yok. Her bitiş yeni bir başlangıçtır. Bunu da her zaman hatırla. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun sevgili teraziler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.